Toplum nezdinde sosyal güvenlik konusunda farkındalık oluşturmak ve kaçak istihdamı önlemek amacıyla kutlanan Sosyal Güvenlik Haftası sona erdi. Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Abdülcelil İlbaş Başkanlığındaki bir heyet, hafta nedeniyle en fazla istihdam sağlayan, en fazla bayana iş imkanı tanıma ve benzeri konularda istihdama katkıda bulunan kuruluşları ziyaret ederek kutladı ve teşekkür belgesi verdi. İstihdam konusunda ilk ona giren kuruluşlardan birisi olan Lineer Çinko İzabe Tesisi ziyaret eden İlbaş ve beraberindeki heyet, Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Baydarman'la görüştü ve belgesini takdim etti. İlbaş, tesisin kurulması nedeniyle Baydarman'ı kutladı ve daha da gelişeceğine inandığını söyledi.
Firmanız buradaki sigortalı çalıştırmada en fazla sigortalı çalışan firmalar arasına girdi. Bizim ilimizin e, istihdamına katkıda bulunması için Çalışma Bakanlığı adına, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı adına ve Siirt Valiliği adına size teşekkür ediyorum. Dileğimiz bundan sonra sizin birinci olmanız ve inşallah birinci olacaksınız. Siz hem ülke ekonomisine hem ilimizin ekonomisine büyük bir katkıda bulunuyorsunuz. Bundan dolayı il olarak biz size minnettarız. Ben bir il müdürü olarak özellikle bu e, işinizden dolayı size minnettarım. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olasınız.
Yönetim Kurulu Başkanı Baydarman da işsizliğin yoğun olarak yaşandığı Siirt'te böyle bir tesis kurmanın mutluluğunu yaşadıklarını ve her geçen yıl istihdam kapasitesini artırmayı hedeflediklerini ifade etti.
Bunlar bizi gururlandıran, işte bu işi yapmamızdaki en önemli nokta bu. Ee, özellikle Güneydoğu bölgesinde istihdamın önemini biliyoruz. Bu istihdam Güneydoğu'da ülke birliğine, bütünlüğü için e, bir tuğla görevi görüyor istihdam. Ee, işte biz de bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Bizleri onur ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah seneye e, buraları daha da gelişir, daha da güzel sayılara ulaşmış oluruz müdürüm. Teşekkür ediyorum.
Bundan hiç şüphemiz yok. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim.